Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evet, Kuran Arapçası dokuzuncu ders. Bugünkü mevzumuz ayet Zümer suresi sekiz. Ve izâ messel insâne durrun da'a rabbehu muniben ileyhi. Bu ayeti ele alıyoruz arkadaşlar. Kelimelere bakalım. İlk kelime kökümüz mesese. Arapçada kural neydi? Kural. Şimdi messe önce manasını yazalım. Dokundu, tesir etti, etkiledi gibi manalara geliyor. Şimdi mes, temas diyoruz ya biz, messe. Onun bir mastarıdır temas zaten. Mes, temas, dokunma, etkileme manasına geliyor. Tabi olum negatif manada da var, olumlu manası da var. Şimdi Arapçada kural neydi? Peş peşe iki benzer harf geliyorsa o şedde ile kısaltılır. Bunu yapalım. Buraya ne getiriyor? Birinci harfin harekesi ne olacaktı? Üstün. Birinci harfin harekesi üstün. Neden? Mazi fiil yapıyoruz çünkü. Buna da şedde koyuyoruz. Neden bunu yapıyoruz arkadaşlar? Evet. İki tane sin harfini teke düşürmek için. Harekesi ne olur? Üstün olur. Neden? Çünkü mazidir. Faili sonda gelir ve bu ne anlama geliyor düştük üstün? O anlamına geliyordu arkadaşlar. Şuradaki elif o anlamına geliyor. Şuradaki üstün ne anlama geliyordu? Mazi olduğunu gösteriyor. Messe. Tercüme edelim. O dokundu. Temas etti. Etkiledi. İşte etki ne olabilir? Fayda da olabilir, zarar da olabilir. O kısım nötrdür. O dokundu. Demek ki buradaki du geçmiş zamanı üstünden alıyor. O'yu da buradaki üstünden alıyor. Şeddede iki tane sin harfi bir araya getirdiği için. Diğer bir kökümüz darara kelimesidir. Bu da aynıdır. İki tane benzer kök vardır. İki tane benzer kök vardır. Darra Türkçe'ye geçmiş. Zarar demek. Yani eksiltme. Zarar.
Bunu da diyelim mazi yapmak istiyoruz. Geçmiş zaman yapmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bunu da tek harfe düşüreceğiz. Bunun için ne, ne gerekiyor? Şedde gerekiyor. Şu. İlk harfi gereğini yaptık biz. Üstün yaptık. Sonunda üstün yapıyoruz. Çünkü mazi fiilde darra. Manası ne oldu? Zarar verdi. Bakın fiile dönüştü. Şu köktü. Darar kelimesi köktü. Bunu biz fiile çevirmek için ne yaptık? İlk harekesini üstün yaptık. Son harekesini üstün yaptık. İki tane ra'yı buna çevirdik. Ama biz mastar yapmak istiyoruz. Bunu mastar yapmak istiyoruz. Peki nasıl yapacağız? Mastar yapmak çok kolay arkadaşlar. Mastar yapabilmek için sonunu şeddeliyoruz. Bu kadar basit. Peki harekesi ne olacak? İşte burada çeşitli tercihler var. Şu dat harfini mastar yaparken kesrada olabilir, üstünde olabilir, ötrede olabilir. İnanın aralarında bir fark yok. İşte Kur'an'daki okunuşunu esas alırsak bunu ötre yapmışlar. İlk harfin harekesi ötre olmuş. Şu. Bu ötre olunca geri kalan da ötre okunması gerekiyor ama e, i'raptan dolayı değişebilir tabi. Şuraya şedde koyuyoruz. Dur. Şimdi dur dedik. Bu mazi olma ihtimali var mı? Yok. Ötre. Ötre olduğu için artık bunun mazi olma ihtimali yok. Muzari olabilir mi? E başında elif, T, Y, N yok. E, T, N dediğimiz harfler yok. Geri kalıyor isim veya mastar. O zaman bunun sonu şeddelenir arkadaşlar. Şeddelenirken hangi şeddeyi koyarsanız koyun. Fark etmez. Hala mastardır ama cümledeki konumu değişir. İşte durrun deyince ref halidir. Yani fail halidir. Üstün gelseydi, şu üstün gelseydi, şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Mesela üstün gelseydi durra, tabii şuraya bir de elif de gelir. Değişen bir şey olmazdı. Kesra gelseydi yine mastar olurdu. Hiçbir şey değişmezdi arkadaşlar. Ama cümle içindeki konumu değişirdi. İşte ötre olunca fail oluyor, üstün olunca mef'ul oluyor, kesra olunca da tamlama oluyor. Tek değişen budur ama gramer olarak hep mastardır. Durrun. Peki darrun diyemem mi? Şunu üstün getiremem ben. Onu da getiririm. Hiçbir sorun yok. Darrun da diyebilirim. Dırrun da diyebilirim. Bakın. Dırrun okuyabilirim. Darrun okuyabilirim. Durrun okuyabilirim. Bunlar arasında bir fark yoktur. Zaten Arapçada da sözlüklere bakarsanız her türlüsü de kullanılmış. Mesela ketbün de diyebilirsin, kitbün de diyebilirsin, fethun da diyebilirsin, fithun da diyebilirsin. Bunlar ses uyumuyla alakalıdır. Durrun. Mastar olduğu için manamız ne olur?
Zarar, ziyan, neyse. Veya zarar verme. Mastar. İsimleştiririz veya mastarlaştırırız. Değişen bir şey yok. Tamam mı arkadaşlar? Manaları böyle veriyoruz. Durrun. Demek ki darra kelimesini mastar yapan neymiş? Şu sondaki tenvinmiş. Tenvini koymayız da elif lam getirirsek ne olur? O da olur. Et-durru. Onu da diyebilirsiniz. Arada bir fark yok arkadaşlar. Evet, gelelim bir fiil, başka bir fiil köküne arkadaşlar. De'ave kelimesi. Evet, bir sürü manası var. Burada kullanılanı alıyoruz biz. Ee, çağırdı, çağırmak veya yaklaşmak demek. Mesela adeve, ilerleme, koşma, yaklaşmak veya uzaklaşmak manasına da gelir. Duruma göre. Bir şeyden yaklaşınca başka bir şeyden uzaklaşıyorsunuz. Tamam. Ee, çağırmak, yanına çağırmak, davet etmek. Yani yaklaşmak istemek. Birisini niye çağırırsın, davet edersiniz? Yakın olmak için. Yani yakınlaşmak manasını da verebilirsiniz. Biz da've, kökü bu. Şimdi bunu biz mazi yapacağız. Tamam. Da've kelimesini ne yapacağız? Mazi yapacağız. Şimdi mazi yaparken bir kuralımız vardı. Neydi o? İlletli harfler, illetli harfler dönüşebiliyordu. Dönüşebiliyordu. Burada biz vav'ın elife dönüştüğünü görüyoruz. Y de olabilirdi, D A da olabilirdi. D A ve kullanılmaz. Ama o elife dönüşür. D A olur. Neden? Gavelenin gale olması gibi. Çünkü elif vav'ı da kapsar. Söyleyin. Y'yi de kapsar. Bunu anlatmıştım. Tekrar ediyorum. Bizim elif arkadaşlar vav'ı da kapsar, y'yi de kapsar. Zaten ne anlama geliyordu? İki. İki. Zevç veya oradan çoğul, zıttı yapı gibi anlamlara geliyordu. Dolayısıyla biz buradan vav'ı da temsil ettiğini söyleyebiliriz. Y'yi de temsil ettiğini söyleyebiliriz. Bu yüzden hem vav hem y yerine geçecek şekilde vav neye dönüştü? Elife dönüştü. De'a diye okuduk. Yani çağırdı, yakınlaştırdı. Ki, yakın olmasını istedi gibi bir mana var. E, ayette nasıl geçiyordu?
Bunu muzari yapalım. Hiç ona da gerek yok. Şimdi bunu muzari yapacağız arkadaşlar. Eğer mazi ve kökünü biliyorsanız muzari yapmak daha kolay hale gelir arkadaşlar. Getirelim. Daha kökünü getirdik. O çağırıyor, davet ediyor veya yakınlaşmak istiyor deyince o ne demekti? Ye. Ye o anlamına geliyor. Şimdi bunu hareke verelim. İlk hareke ne olacaktı? Üstün. Bunun buna bağlanması lazım. Bağlıyoruz. Arkadaşlar. Yed oldu. Gördünüz mü? Bağladık. Şimdi aynın harekesi ne olacak? Vav bir önceki ne okuturdu? Ötürü okuturdu. Yed'u. Gördünüz mü? Muzarisi bu. Bu kadar basit. O çağırır. Veya yaklaşır. Yaklaşmak ister neyse. Çağırmak, davet etmek yaklaşma alametidir zaten. Dönüştürdük. Gayet kolay. Eğer elif, vav, ye hareketlerini biliyorsanız, seslendirme olayını biliyorsanız, muzari yapmak illetli fiillerde, fiillerde çok kolaydır. Emrini yapmak muzari, aslında illetli harf illetli, hastalıklı, yani zor gibi geliyor ama kural olduğu için, farklı kurallar olduğu için aslında son derece kolaydır. Ben salim fiiller, yani illet harfi olmayan fiillerdense bunları tercih ederim. Çünkü bunlar kurallı geliyor. Diğerlerinde kural yok. Da'a elif, vav ve y'yi tutar. Yani bunu y'li de yazabilirdin, vav'lı da yazabilirdin. Ama elif yazarsan ikisini de karşılamış olursun. Muzari yapmak için başa y getirdim. O demek. Geri kalan d ile bağlandı. Aynı harekesi de vav'dan aldı ve bitti. Bu kadar basit. Evet, gelelim son kelimemiz arkadaşlar. Son kelimemiz de nevebe. Burada biraz yoğunlaşacağız arkadaşlar. Neve'nin manası bir nevi tabe demek. Yani nun yerine T de kullansanız değişmez. Tevebe, tevbe etme. Tevbe etmek ne demek? Dönmek, boyun eğmek, itaat etmek, yönelmek. Yanlış işlerden vazgeçmek anlamına geliyor. Nevebe'nin manasını yazalım. İşte yöneldi diye tercüme ediliyor. Yönel, yönelme aslında boyun eğme.
Boyun eğme, dönme. Ona dönme, yaklaşma yani. Dea'da yaklaşmaydı ya. Aslında Kur'an'da ayetlerde şöyle bir özellik var. Bir kelime bir ayet bir manaya geliyorsa o ayette gelen diğer kelimeler de onun civarındadır. Ona yaklaşıktır. Yani onun bir tık üstü veya bir tık altı neyse onun etrafında döner. Öyle çok uzak alakası manalar gelmez. Bundan dolayı Kuran kolaydır. Anlaşılması kolaydır. Ama çok yönlü manası olduğu için de zordur tabii ki. Nevebe'yi bunu biz fiil yapacağız arkadaşlar. Nasıl yaparız? Dedik ki şuradaki vav illet harfidir. Ortada gelmişti. Bu da y de olabilir. Şimdi nevebe de gelebilir, neyebe de gelebilir. Her iki kelime de var Arapçada. Nevebe diye de bir kök de var. Neyebe diye bir kök de var. Ama ikisinin de mazisi aynı yazılır. Neden? Çünkü vav elife dönüşür. Y de elife dönüşür ve burası ne olur? Nabe olur. Nabe. Tamam. Şu elif burada da var, gördünüz mü? Elif. Vav'ı ve y'yi temsil ettiği için mazide hep böyle elife dönüşür. Ama muzariye döndüğü zaman çekim esnasında bu aslına geri döner. Yani müfret haldeyken elif gelir ama emirde, muzaride, diğer çekimlerde aslında yani vavsa vava döner, y ise y'ye döner. Bunu unutmayalım. Harekeleyelim. İlk harfimiz üstün olurdu. Zaten elif de üstün okuturdu. Değil mi? Son harekemiz de üstün olurdu. O yöneldi. Manası ne olur? O yöneldi, yaklaştı, boyun eğdi, itaat etti gibi anlamlara gelebilir arkadaşlar. İşte bunu biz e, tam boyun eğdi, tam, tas tamam manasını vereceğiz. Biz buna tas tamam. Yani bunun böyle tam bir dönüş, içten bir dönüş, kusursuz bir dönüş olduğunu belirtmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman ne getiriyoruz? Nasıl bir harfimiz vardı bizim arkadaşlar? Hemze vardı değil mi? Yani hemzeli elif vardı. Onu getireceğiz. Yani ne olur? Nabe, enabe olur. Hemze getirdik. Şu hemzeli elifin bir önceki derste söyledik arkadaşlar. Bir sürü manası var. Tam, eksiksiz, kusursuz manasına geldiği gibi ettirgen manası, yani ikileme, yani işi başkasına döndürme, çevirme, döndürme manaları da var demiştik. Burada işte tam, kusursuz.
Ne zaman bu mana verilir? Eğer ettirgen yapmıyorsak. İşte nabe yöneldi. Tas tamam yöneldi. Tam, kusursuz bir bütün halinde dediğimiz anda e, o zaman elif getiriyoruz. Mesela enabe döndürdü, çevirdi, yaklaştırdı, yöneltti manasına da gelebilir. Yani başka bir ortam, ortamda ettirgen manada. İşte bu yüzden çeşitli manalar var arkadaşlar. Bir elif deyip geçmeyin, bir sürü manası var. Bulunduğu ortama göre mana değişir. İşte Kur'an'ın özelliği bu. Daha doğrusu dillerin özelliği bu. Fakat biz dilleri basitleştirdiğimiz için, dondurduğumuz için o birçok zenginliği ortadan kaldırdık. Yani insanların dili fakirdir. İlahi din veya olması gereken din ise çok zengindir, çok yönlüdür. İşte bu yüzden biz Arapların kullandığı konjonktürel dil, zamana bağlı dil yetersizdir, eksiktir, donuktur. Kur'an'ı anlamaya ve anlatmaya muktedir değildir. Ona dayanan işte alimlerimiz, tefsircilerimiz de maalesef yanlış yapıyor. Yanlış yoldalar diye sürekli uyarıyoruz. Şimdi mana ne oldu? Şey var, hareke verelim. Birinci hareke nedir? Mecburen üstündür. Şunun bağlanması lazım ama elif bunu üstün okutur arkadaşlar. Bakın elif bunu ne yapar? Üstün okuttuğu için şunu aslında cezim yapmamız lazım. Bakın şurada hep cezim yaptık biz. Tamam. Normalde hemzenin cezimle bağlanması gerekiyor. Ama şuradaki illet harf ne yapıyor? Bunu üstün okutuyor. Ve ena. Sonu da üstün getiriyoruz. Ena B. Harekeyi verdik. Yani hiç ezber yapmanıza gerek yok. Yani falan baptır filan baptır deyip de kendinizi hırpalamaya gerek yok. Şu seslendirme nasıl yapılıyor? Ne zaman hangi hareke verilir? Buna, bunu iyi öğrenirseniz bir sürü gramer sarf yükünden kurtulmuş olursunuz. Peki manası ne? Verelim. Tas tamam yöneldi. Yöneldi. Yani bütünüyle böyle tereddütsüz bir şekilde canı gönülden yöneldi manasını verebilmek için ne yapıyoruz? Elif getirdik. Yoksa çok da bir farkı yok. Nabe'de yöneldi, Enabe'de yöneldi. Farkı ne? Bir yoğunluk değil mi? Bir yoğunluk. Bunu da biz hemze ile, hemze elifle karşılaştık. Şimdi ayette bu kelimenin sıfat yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu kelimenin sıfat yapıldığını görüyoruz. Yani enabe'nin sıfat yapıldığını görüyoruz. Bunun için bunu muzariye çevirmemiz lazım. Bu kelimeyi muzariye çevirmemiz lazım. Bunun için de başına y getiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu yaparken nasıl bir yöntem oluyor? Onu kısaca değinelim. Birinci harfin harekesi ötre oluyor arkadaşlar. Şu hemze geldiği zaman, şu hemzeli elif bir kelimenin başına geldiği zaman arkadaşlar onu biz ötreli okutuyoruz. Niye? Mazi ile karışmasın diye. Eğer yeni bu dersek sülasi olur. Şunu üstün okursak normalde üstün okumamız gerekiyordu. O zaman yeni bu sülasi olur. Üç harfli olur. Dört harfli olduğunu göstermek için ne yapıyoruz? Bunu ötre getiriyoruz arkadaşlar. Tamam. Sonra ikinci harfin harekesi şu y'den dolayı kesra oluyor. Şu y'den dolayı kesra oluyor arkadaşlar. Ne oldu şimdi? You, ni, bu. Evet. You, ni. Sonu kesinlikle ötre olur. Bunu söylemiştik zaten. Muzari'yle de son müfretlerde son hareke ötre olur. You, ni, bu. Bu şekilde y, nun harfini ne okuttu? Kesra okuttu. Peki bu elif niye y'ye dönüştü? Bu elif niye y'ye dönüştü? Biz ötre ile kesranın bir zevçli oluşunu anlatmıştık geçen derste. Geçen derste biz bunun zevçli geldiğini söylemiştik. Bu yüzden dolayı o derse bakarsanız ne dediğimiz daha iyi anlaşılır arkadaşlar. İleride de e, gerektiği zaman vaktimiz olursa tekrar açıklarız. Yunibu. Bunu biz şimdi ismi fail yapacağız. Yunibu ne demek? O yönelir. Yönelir. Tas tamam tabii. Kısa yazıyoruz. O tas tamam yönelir. Biz bunu sıfat yapacağız. Yani yönelen, yönelici yapacağız. Tek bir iş yapıyoruz arkadaşlar. Mim getiriyoruz. Tamam mı? Mim. Yani bir muzari fiili sıfata dönüştürmek istiyorsak baştaki harfi mime dönüştürüyoruz. Başka bir şey de yapmıyoruz. Mime dönüştürelim. Yani y mime dönüşüyor. Neden? Çünkü y süreklilik, yani fiil belirtiyor. Mim de mastar ekidir veya sıfat ekidir. Onu isimleştiriyor. Mim daha kalıcı hale getiriyor. Ve ne olur bu sefer?
Arkadaşlar munib olur değil mi? Y'yi atıp mim getirirseniz böyle olur. Harekelerini koyalım. Bu, bunu da koyalım. Muni. Sonra artık siz ne derseniz tenvin diyebilirsiniz. Üstün, ötre, es, yani her türlü tenvini kullanabilirsiniz. Biz buna ötre diyoruz genelde. Yani ref halini kullanıyoruz. Muniben de diyebilirsiniz. Tamam mı? Muniben de. Munib. Şimdi manası ne oldu? Yönelen. Yönelen. Yönelici. Yönelen, yönelici. Tamam. Yönelen, yönelici manasına geliyor. Bakın nasıl değiştirdi kelimeler, böyle nasıl oynuyoruz böyle. Elimizde bir hamur, şekilden şekle sokuyoruz. Nabe, enabe oldu. Oradan yunibu oldu. Oradan munibin oldu. Yani şu muzari yapmayı biliyorsanız zaten siz sıfat yapmayı da biliyorsunuz. Buna ismi fail deniyor Arapçada. Yani yapıcı isim demek. Yani sıfat demek. Munib, yönelen. Bunu çoğul yapalım bir de arkadaşlar. Munib kelimesini şuradan çoğul yapalım. Evet, bunu çoğul yapalım arkadaşlar. Gayet basit. Sonra ne getiririz? Munibune olur. Munibune şurada nedir? Lerlar manasını verir. Evet, şu renklendirme yanlış oldu. Bunu düzeltelim neyse. Munibune. Tamam arkadaşlar. Munibune. Ya bunu güzel gösterelim. Munib. Şuradan vav'unu getirelim biz. Nereye koyduk? Ha, şurada. Pardon. Evet. Munibune. O zaman ne olur? Yöneliciler. O zaman manası yöneliciler olur arkadaşlar. Yönelenler. Munibune. Yöneliciler, yönelenler manasına gelir. Yani çoğul yaptık. Çoğul yapmak için ne gerekiyor? Sonuna vav'un gelmesi gerekiyor ve getirdik gördünüz. Yapanlar. Şimdi biz ayete geçelim arkadaşlar. Evet. Beyza, biraz bir önceki derste gördük. Beyza dığı zaman demek.
Evet, dığında, dığı zaman dığında. Messe neydi arkadaşlar? Dokundu değil mi? Dokunduğunda, dokunduğunda. El insane, insana. Buradaki a manasını veren nedir? Şuradaki üstündür. Şuradaki üstün, tekrar edelim arkadaşlar. Şu üstün var ya. Ha, bu ne mana vermiş? İnsana. İnsan, insan demek. Ama el insane dediğimiz zaman manası ne olur? İnsana. Türkçe'de de zaten A, E manasını kullanıyoruz arkadaşlar. İnsana dokunduğunda. Durrun, zarar. Bir zarar dokunduğunda veya zararlar. Bir kelime nekra olduğu zaman çoğul manasına da gelir arkadaşlar. Bir kelime nekra ise ona çoğul manası verebilirsiniz. Mesela bir adam ne demek? Dünyadaki bütün adamları içerir. Onların içinde herhangi birisi. Dolayısıyla çoğul anlamına da gelir. Yani zararlar dokunduğu zaman. Dea çağırır, davet eder veya yönelir neyse. Rabbehu, Rabbini çağırır. Yine üstün gelmiş. Dikkat ediyor musunuz? Rabbin Rab demek. Rabbe olunca Rabbini, hu onun Rabbini, yani kendi Rabbini çağırır. Yani Allah'ı çağırır. Rab neydi? Himaye eden, bakan, koruyan demek. O yüzden Allah yerine Rab kelimesi kullanılmış. Çünkü Rab yetiştirme, bağlama, büyütme, yardım etme manalarına geliyor. Rabbini çağırır. Muniben ileyhi. Muniben yönelerek, ileyhi ona yönelerek. Şimdi burada bir şeye dikkat çekelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz muniben, şurada muniben sonu ne gelmiştir arkadaşlar? Sonu ne gelmiştir? Tenvinli gelmiştir ama mensup diyoruz buna. Nasb halinde tenvinli gelmiştir. İşte bu hal manasını verdirir. Hal manası. Tamam. Bu nasb hali durum bildirir. Durum bildirir. Munib neydi? Nabe, enabe, munibun, yönelmek, boyun eğmek, itaat etmek, eğilmek, dönmek manasına geliyordu. Ama muniben deyince yönelerek, hal manası, yani yönelerek, daha doğrusu boyun eğerek.
Boyun eğerek, itaat ederek. İleyhi, ona. Boyun eğerek, itaat ederek Rabbini ne yapar? Çağırır. İşte burada muniben gelmesinin nedeni hal olduğunu göstermek için. Hal kimi açıklar? Fiili açıklar. Fiil kim? Deadır. Yani çağırma işi nasıl? Boyun eğerek, böyle emrederek değil. Gel buraya. Değil mi? Emir de olabilir. Öyle bir emir değil. Boyun eğerek, yalvararak, itaat ederek Rabbini çağırır. Ne zaman? Zarar gördüğü zaman. Ama fayda gördüğü zaman, nimetler geldiği zaman da bu sefer güçlenir, kuvvetlenir, kendisini bir şey zanneder ve Allah'a isyan eder. Ayetin açıklaması bu. Yani insanlara bela gelince bize yaklaşıyor ama nimet verdiğimiz zaman bizden uzaklaşıyor diyor. Bu ayetin anlatmak istediği bu arkadaşlar. Şuraya kadar ve izâ messel insâne durrun şarttır. Gerisi nedir? Bundan sonra gerisi de cevaptır arkadaşlar. Evet. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Sonraki derste devam edeceğiz. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.